Buna göre grafikle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? X firmasının kadın ve erkek ürünlerindeki haftalık satış miktarları grafikte verilmiştir. Buna göre maviyle gösterilenler kadın ürünleri, sarıyla gösterilenler ise erkek ürünlerinin satış miktarıdır arkadaşlar. Kadınlar erkeklerden toplamda daha çok alışveriş yapmıştır. Şimdi kadınlarınkini topladığımız zaman toplamda birinci hafta, ikinci, üçüncü ve dördüncü haftayı topladığımız zaman arkadaşlar kadınların 225 oluyor. Erkeklerinkini topladığımızda da 255 oluyor. O halde kadınlar erkeklerden toplamda daha çok alışveriş yapmıştır diyemeyiz. Çünkü erkeklerinki daha fazla. Dolayısıyla bu yorum yanlış. Erkeklerin haftalık ortalama yaptıkları alışveriş miktarı kadınların yaptığı alışveriş miktarından fazladır. Evet, 255 olduğuna göre 225'ten daha fazla. Dolayısıyla bu doğru. Kadınların alışveriş yaptığı en düşük hafta, kadınların alışveriş yaptığı en düşük hafta birinci hafta arkadaşlar. Burası yani 45. Erkeklerin en yüksek alışveriş yaptığı haftanın yarısıdır. Erkekler en yüksek dördüncü haftada alışveriş yapılmış erkek ürünlerinde. Dolayısıyla evet tam yarısı oluyor. Bu da doğru. Bu durumda 2 ve 3. yorum doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.